7 tane şairin, yazarın bir araya gelerek edebiyatımızda ikinci kez bildiri yayınlayarak kurdukları bir topluluktur. Edebiyatımızda ikinci kez bildiri yayınlayarak diyoruz. Niye? İlkini Fecraticiler yapmıştı. Bildiri yayınlıyorlar, tamam. Bir diyorlar ki biz Fransız sembolistlere örnek alacağız. Sanat sanat içindir. Beş hececilere karşı çıkıyorlar. Beş hececilerin yaptıkları edebiyatı samimiyetsiz memleketçilik olarak görüyorlar. Ve bunlar düzenli olarak Yedi Meşale adlı bir yayın çıkaracaklarını ve orada eserleri yayınlayacaklarını söylüyorlar. Ama tıpkı kuruluşlarının bildiri yayınlayarak Fecr-i Ati'ye benzemesi gibi dağılmaları da Fecr-i Ati'ye benziyor. Bunlar da çok etkili olamıyorlar ve kısa sürede dağılıyorlar, tıpkı Fecr-i Ati'nin dağılması gibi. Peki kimdir bunlar? Bunlar Yedi Meşale denmesinin sebebi 7 tane sanatçıdan oluşması. Sıcak mavi yaz diye kodluyoruz. Niye? Baş harflerinden sessiz harfleri düşünürsek bu şekilde aklımızda kalabilir. Sabri Esat Siyavuşgil, Cevdet Kudret Solok, Kenan Hulusi Koray, Muammer Lütfi Bahşi, Vasfi Mahir Kocatürk, Yaşar Nabi Nayır ve Ziya Osman Saba şeklinde bu 7 tane sanatçımızı sayabiliriz.